Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, değerli Hazirun, günlerden Salı Sürmene haftası. Bizim Beşköy'ün delikanlıları şu anda Sürmene'de muhabbet ediyorlar. Bu da senin soyadın Kumaş mıydı delikanlı?
Öyle bir şey.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Böyle bir arkadaşlarla bir söyleşi yapıyorum Beşköylü arkadaşlarla.
Evet, buyurun.
Yakup dayımız da burada, Yakup Güler abimiz e, çayları bir yandan yudumluyorlar, görüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Tavşan kanı bunlar. E, çay ocağının da sahibi sayın abimizi görüyorsunuz. E, hakikaten burası Beşköy'ün bir mekanı olarak e, öyle diyelim. Şöyle bir bak şimdi, bak şu bu arkadaşlar tamamen Beşköylü. Hemen geliyorum. Bu alanda Beşköy.
Yok, ben Beşköy'den değilim.
Hemen geliyorum. Bu alanda komple hep Beşköy değerli arkadaşlar. Şimdi buranın me- mekan sahibi de bizim arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Burada her gün bizim Ahmet Yılmaz kemence çalıyor mu burada?
Kim?
Ahmet Yılmaz. Her gün Tursun Kamiloğlu. Her gün kemence çalıyor.
Nereye devamlı çemence çalar.
Evet, evet. Bu da Ahmet Yılmaz'a burada e, imkan sağlıyorlar.
Devamlı çemence çalar.
Kemence çalıyor. Evet. Kamiloğlu Ahmet. Burada da bu delikanlılar böyle muhabbet ediyorlar. Bir yandan da elinde bu ne delikanlı?
Onu, onu, onu söyleme kimseye.
O bir şey değil.
Kimseyi de söyleme.
<laughs> Evet.
Hocam bir çayımızı iç.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Evet, e, değerli Hazirun, e, görüyorsunuz Beşköy'ün Beşköy'ün delikanlıları burada.
İhtiyar delikanlıları.
Yakup dayı nasılsın, iyi misin?
Çok güzel, çok güzel.
İyisin.
Teşekkür ederim.
Sabahleyin kimle indin aşağıya?
Navruz Turizm.
Navruz Mustafa ile geldin. Ha, iyi, güzel. Evet, burada da bir, bir söyleşimizi bitiriyoruz arkadaşlar.
Navruz Turizm'den geldik.
Hemen bir
Hocam teşekkürler.